Mutfağıma hoş geldiniz. Tek kişilik sade muhallebi tarifi için tencerenin içerisine 1,5 su bardağı normal sıcaklıktaki, oda sıcaklığındaki sütü boşaltıyorum. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı buğday nişastası ekleyip ocağımın altını yakıyorum. Daha sonra çırpma teliyle iyice karıştırıyorum. Şeker ölçüsünü siz kendi istediğinize göre yapabilirsiniz. Muhallebi kıvamına gelmeye başladı. Bu kıvamını siz kendiniz çırparken karar verebilirsiniz. Ben biraz katı tercih ediyorum. O yüzden biraz fazla çırpacağım. Daha sonra ben ocağın altını kıstım. İçerisine bir çay kaşığının ucuyla şekerli vanilin ve bir tatlı kaşığı ya da yanlış oldu, bir çay kaşığı tereyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar içerisine iyice karıştırana kadar devam ediyorum. Tereyağı eridikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Muhallebim hazır oldu. Görüyorsunuz kıvamını. Dediğim gibi kıvamını siz kendiniz çırparken karar verebilirsiniz. Daha sonra istemiş olduğunuz bir kabın içerisine boşaltıyorsunuz. Muhallebi önce oda sıcaklığına gelene kadar bekliyoruz. Daha sonra yaklaşık 3-4 saat buzdolabında bekledikten sonra afiyetle tüketiyoruz. Hepinize afiyet olsun. Denemeyi, yorum yapmayı, eğer tarifi beğenirseniz beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum.